Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey yapmayı, aslında ne yapacağım, ne yaptıracağım unuttum. Heh, evet. Şey nasıl yüklenir? WinRAR nasıl yüklenir? Yok lan, WinRAR değil, Allah'ım sürekli karıştırıyorum. Deamon Tols Lite nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce sayfamıza giriyoruz. Ezan oldu arkadaşlar. Evet, şuraya Deamon Tols Lite indir. Zaten hemen çıkıyor buraya. Şimdi buralara kolay. Ne diye soruyorsanız bu Deamon Tols Lite şudur arkadaşlar. Mesela bir şey indirdiniz. Disk istiyor. Mesela Deamon Tolls'la imajı bağla diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da Deamon Tools ile onu bilgisayarda CD olarak gösterebiliyorsunuz. Mesela şurada hep bunlar çıkıyor. CD şekildeki şeyler. Mesela sizin yaptığınız şeyin aynı resmi veya diğer şeyleri buraya çıkıyor. Oraya tıklayıp şey yapabiliyorsunuz. Anladıysanız neyse. Yüklendi herhalde. Tıklıyoruz. Anne evet diyoruz. Evet diyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet. Ne oldu? Neyse. Şu indirilenler de var herhalde. Vardır. Evet. Oh. Bu ise. İndirilenler. Kur dosyaları. Başarısız oldu ya. 4 dakika mı? Oha. Evet. Oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Olsana. Arkadaşlar bir de şu sorun var. Yani çok uzun sürmesi çok kötü olur.
Benim için. O yüzden ben video keseceğim şimdilik. Video keseceğim. Dolmasını bekleyeceğim. Çünkü Bandicam ile 10 dakikadan fazla video çekemiyoruz. O yüzden ben video keseceğim arkadaşlar. Bunu yapmam için, ne yaptığım için çok özür dilerim. Ama mecburum. Evet, kes.